Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimiz tamlamalar. İki ya da daha çok sözcüğün birbirini değişik ilgilerle tamamladığı söz gruplarıdır. Türkçe'de sıfat tamlaması ve isim tamlaması olmak üzere iki tane tür tamlama vardır arkadaşlar. Birincisi sıfat tamlaması. Bir sıfatın kendisinden sonra gelen bir isimle oluşturduğu söz gruplarına sıfat tamlaması adı verilir. Dikkat edelim gençler. Bir sıfat tamlamasının oluşabilmesi için bir isim ve bir sıfatın olması gerekmektedir arkadaşlar. Gençler, sıfat olan her yerde sıfat tamlaması da vardır. Sıfat olan her yerde kesinlikle sıfat tamlaması da vardır. Bu tamlamalarda sıfat adı niteler ya da çeşitli yönlerden belirtir. Sıfat tamlamalarında sıfat daima isimden önce gelmektedir arkadaşlar. Dikkat edelim buna. Sıfat tamlamalarında sıfat daima addan önce gelmektedir. Örnek, yaşlı çınar gölgesiyle insanları asırlardır serinletiyordu. Bu cümlede yaşlı sözcüğü çınar adını nitelik yönüyle anlamca bütünleyerek bir söz grubu kurmuş ve sıfat tamlaması oluşturmuştur. Sıfat tamlamalarında sıfat tamlayan, isim tamlanan durum, durumundadır arkadaşlar. Sıfat tamlamalarında sıfat tamlayan, yani yaşlı arkadaşlar sıfattır ve tamlayandır. İsim ise tamlanan durumundadır. Yani arkadaşlar çınar isimdir ve tamlanandır. İsim tamlanan, sıfat ise tamlayan durumundadır. Diğer örneğimiz, bu okulun bizim hatırlarımızda yeri büyüktür. Bu cümlede bu sözcüğü okul adını işaret yoluyla belirterek bir söz grubu kurmuş ve sıfat tamlaması oluşturmuştur. Bu okul. Okul isim. Hangi okul? Bu arkadaşlar işaret sıfatıdır ve sıfat tamlayan, okul ise tamlanan olduğu için bir sıfat tamlaması oluşmaktadır.
Aşağıdaki cümlelerde koyu renkli söz grupları sıfat tamlamalarıdır. Dikkat edelim. Bahar gelince kırlara sarı papatyalarla dolar. Bahar gelince kırlar sarı papatyalarla dolar arkadaşlar. Papatya isim, sarı sözcüğü sıfat olduğu için sarı papatyalar söz grubu arkadaşlar bir sıfat tamlamasıdır. Sarı papatyalar sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Ya da gökyüzü birden kapkara bulutlara kapandı. Arkadaşlar bulut isim, kapkara sözcüğü ise sıfattır arkadaşlar. Bir söz grubu olduğu için kapkara bulutlar arkadaşlar sıfat tamlamasıdır. Diğer örneğimize bir göz atalım. Törenlerde sizin sınıftan kaç öğrenci görev aldı? Törenlerde sizin sınıftan kaç öğrenci? Öğrenci isim, kaç sözcüğü arkadaşlar soru sıfatı olduğu için bir tamlama oluşturmuştur arkadaşlar. Kaç öğrenci sıfat tamlamasıdır. Diğer örneğimiz yol boyunca başı dumanlı dağları seyrettik. Yol boyunca başı dumanlı dağları seyrettik arkadaşlar. Dumanlı dağlar arkadaşlar dağ isimdir ve dumanlı sözcüğü sıfat olduğu için tamlayan durumundadır ve dumanlı dağlar söz topluluğu arkadaşlar bir sıfat tamlamasıdır. Diğer örnekte yıkılmış evlerin arasından geçerek inşaat alanına ulaştı. Ev isimdir. Nasıl evler? Yıkılmış evler ise sıfat tamlamasıdır gençler. İki diyoruz. İsim tamlaması. Diğer ismiyle ad takımı. En az iki adın değişik bilgilerle birbirini tamamlayarak oluşturduğu söz gruplarına isim tamlaması adı verilmektedir.
Örnek, yağmurdan sonra evin çatısı akmaya başladı. Bu cümlede ev ve çatı isimleri aitlik ilgisiyle, dikkat edelim, aitlik ilgisiyle anlamca birbirini tamamlayarak bir söz grubu oluşturmuştur. Evin çatısı. Çatı isimdir arkadaşlar, ev de isimdir. Dikkat edelim, ön, in ekini almış. Tamlayan, tamlayanlar ön, in, un, ön eklerini alır. Tamlanan ise yani aitlik ise arkadaşlar ö, i, u, ö eklerini alır. Ya da s, si, su, sü eklerini alabiliyor arkadaşlar. Bir de isim tamlamalarını bulmak için ismi arkadaşlar isim olan sözcüğe neyin, kimin ve ne sözcükleri sorulur. Neyin ve kimin sözcüklerini sorduğumuzda aldığımız cevap arkadaşlar. Eğer cevap alabiliyorsan belirtili isim tamlaması, isme sorulan ne sorusunun cevabı ise belirtisiz isim tamlamasıdır. Diğer dersimizde tamlamalardan devam ederiz gençler. İyi çalışmalar hepinize.